Dünden beri Sandbox, AXS, Ethereum, Optimism, Bitcoin çok güzel yükselişler yaptı. Özellikle Ethereum ve Ethereum'a bağlı altcoin'ler çok güzel pump hareketleri gerçekleştirdi. Bu yükselişlerde ben de sosyal medya hesaplarımdan işlemler paylaştım ve değerlendiren herkes çok güzel para kazandı. Ama yaşadığımız bu yükseliş bir ayı tuzağı olabilir. Salı günü Hong Kong ETF'leri devreye giriyor. Çarşamba günü ise FED faiz toplantısı var. Tüm bu gelişmeler gerçekleşirken Bitcoin vadeli ve spot tarafta oluşan bir negatif uyumsuzluk var. Yaşadığımız yükselişin sebebini çok iyi biliyorum. Bu videoda hem Ethereum hem Bitcoin hem vadeli ve spot taraftaki uyumsuzluklar hem likidasyon seviyeleri hem de son 4 saatte hangi altcoin'e para girmiş bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Zaten videolarımı beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Günde 300 beğeniye ulaşıyor. Ama görüntülenmeler açısından önemli olduğu için videoyu durdurup buradan beğenileri en azından 500 yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sandbox, AXS, Optimism, BTC, Ethereum gerçekten güzel yükseldiler. Özellikle Ethereum ve Ethereum'a bağlı altcoin'ler. Ben de işlemleri verdim arkadaşlar. Telegram kanalımda mutlaka gelip katılın bu arada Telegram kanalıma. Herkese açıktır. Burada 11.200 kişiyiz. Burada gelişmeleri, yükselişleri erkenden söylüyorum sizlere. Gelin beraber para kazanalım. Hiç kimseden bir kuruş para almıyorum hiçbir şekilde arkadaşlar. Eğer trade takımıma gelmek isterseniz de yapmanız gereken videomun altına gelip burada ömür boyu indirimli MEXC kayıt linkine tıklayıp kayıt olmak ve işlemleri benim referansımla yapmak. Eğer kayıt olup işlemlerinizi burada yaparsanız siz işlem ücretlerinden çok büyük bir indirim alırsınız. Paranız cebinizde kalır. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de trade takımıma ücretsiz gelmiş olursunuz arkadaşlar. Dün verdiğim işlemlere bakın. Sandbox'a verdik, nasıl gitti? Optimism 2.36'dan verdik, %10'dan fazla yükseldi arkadaşlar. AXS keza çok iyi gitti. Ethereum ve Bitcoin analizlerimiz de 4-5 gündür özellikle tam nokta atışı yerlerde çalışıyor arkadaşlar. Gelip bu analizleri bizimle birlikte değerlendirebilir, bizimle birlikte güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Dün bu yükseliş işlemlerini ben vermeme rağmen bugün kenara çekilin diyorum. Çünkü bir ayı tuzağı olabilir arkadaşlar. Open Interest'lerde gerçekleşen işlemlere baktığım zaman spot tarafta Open Interest'lerin devamlı azaldığını, yani pozisyonların kapandığını görüyorum. Spot tarafta özellikle short işlem, açığa satış yapılmadığı için işlemlerin kapanması, open interest'lerin azalması insanların Bitcoin sattığı anlamına gelir arkadaşlar.
O sebeple spot tarafta fiyat düşerken, Bitcoin satılırken vadeli tarafta böyle yukarı doğru taşımaları benim için hiç olumlu bir gelişme değil. Bunun anlamı vadeli piyasalarda küçük yatırımcıyı cezbedip çağırıp spot tarafta satarken malı bir anda ellerine boşaltma ihtimallerinin yüksek olması. O yüzden önümüzdeki hafta gerçekten güzel gelişmeler var. Özellikle salı günü Hong Kong'da ETF'ler devreye girecek. Yatırımcılar Bitcoin almaya başlayacaklar. Çarşamba günü FED faiz kararı var. İndirim olmayacak muhtemelen ama Powell'ın söylemleriyle birlikte Bitcoin'in daha çok aşağı hareket edeceğini düşünmüyorum. Tüm bu gelişmeler ışığında önümüzde daha 3 gün varken vadeli taraftan fiyatı yukarı doğru götürüp spot taraftan bayağı satmaları benim için hiç güzel bir durum değil arkadaşlar. O sebeple ben kenardayım. Önümüzdeki haftaya hazırlık yapıyorum. Güzel bir alım fırsatı gelirse zaten tüm kanallarımdan sizlere paylaşacağım. Likidasyon seviyelerine baktığım zaman yukarıda 67.400 seviyesinde 2 milyar dolardan fazla likidasyon var arkadaşlar. Market maker piyasayı yukarı götürecekse eğer yukarı götürmesi için en güzel sebep buradaki 2 milyar dolar. Ama bunun dışında çok güzel sebep yok açıkçası. Özellikle ETF'ler tarafından geçen haftadan beri hep satış yaşadık. BlackRock hiç alım yapmadı. Bunlar negatif gelişmelerdi. Tabi salı ve çarşamba günü Hong Kong ETF'si ve FED faiz kararı açıklandığında piyasaya yeni bir bakış açısı gelebilir. Bir anda yukarı veya aşağı doğru yönümüz dönebilir arkadaşlar. O yüzden şu anda hazırlıklı olup kenarda beklemek bence en güzeli. Şu anda yaşadığımız kısa yükselişlerde para en çok Ethereum, ETC, Apex, Near, ADA, ONT, OP ve Linkcoin'e gitmiş arkadaşlar. Bu coinler yükselişlerde ön plana çıkacaktır. 4 saatlik grafikte Bitcoin Fibonacci seviyeleri çok güzel çalışıyor. Aşağıda 62.325 nokta atışı iğne ile çalıştı. Yukarıda 64.041 dolarda önemli bir Fibonacci seviyesi fiyata red verdi arkadaşlar. Buradan Bitcoin düşmeye başladı tekrardan. Bir düşen kanal oluşumu da var aslında. Ama Fibonacci seviyelerini takip ederseniz yanılacağınızı düşünmüyorum. Aşağıda 62.325, yukarıda 64.041 dolar seviyesi en yakın destek ve direncimiz. Dünden beri yaşadığımız Bitcoin ve Ethereum hareketinde MACD indikatörü sonunda boğa sinyali yaktı. Yukarı doğru kesişim gerçekleşti ve 3 çubuktur MACD indikatörü boğa sinyaline devam ediyor. Ama inanılmaz güçlü bir boğa sinyali de gelmedi arkadaşlar. MACD indikatöründe sert boğaları bilenler mutlaka bilir. Histogram yukarı doğru bir anda çıkar arkadaşlar. İşte o zaman gerçek bir boğa sinyalidir. Ama şu anda gelen boğa sinyali benim için çok iç açıcı değil. Yani çok iştahlı, çok umut verici bir piyasa bence yok arkadaşlar. Benzer bir görünüm RSI tarafında da var.
Günler önce yaşadığımız negatif uyumsuzluk vardı. Bakın fiyat burada 67.000 dolardayken RSI bir anda 39 seviyelerine düşmüştü. Daha sonra RSI aşırı satım bölgesine geldi ama fiyat 67.000 dolara bile değmemişti. Fiyat tarafında alçalan tepeler yaparken RSI'da yükselen tepeler yapmamız bizler için negatif uyumsuzluktu. Şimdi de aslında tam tersi bir durum var. Bir pozitif uyumsuzluk görüyorum. Bakın fiyat burada yükselen bir dip yaparken RSI tarafında ikili dip yapılması, diplerin eşit seviyede olması aslında gizli bir pozitif uyumsuzluk. Yine dediğim gibi MACD indikatöründe de RSI tarafında da inanılmaz güçlü bir boğa uyumsuzluğu yok. Ama gerçekleşen bu gelişmeler de güzel tabii ki. Günlük bazda Bitcoin'i incelediğimizde yukarıda 13 günlük hareketli ortalamanın çok güzel bir direnç olarak çalıştığını görüyorum. Bakın buradaki mavi çizgi arkadaşlar sağlam bir dirence dönüştü. Fiyat iğne de atsa hemen ardından geri düşüş yaşadı. Eğer günlük grafikte Bitcoin alıp satıyorsanız yukarıda 64.215 13 günlük hareketli ortalama sizlere referans noktası olarak çalışabilir. Burası önemli bir direnç olarak fiyata tepki veriyor. Dünden beri Ethereum ve Ethereum'a bağlı altcoin'ler devasa yükselişler yaparken Bitcoin'de çok sert yükselişler görmedik. Bunun sebebi 2-3 gündür videolarımda zaten size gösterdiğim Ethereum'un Bitcoin olan grafiğinde yukarı doğru kırılımın gerçekleşmesiydi. Ethereum performansı Bitcoin'e göre pozitif ayrışıyor. Önceki videomda da zaten söylemiştim. Bu saatten sonra Bitcoin düşerken Ethereum daha az düşebilir. Bitcoin yükselirken Ethereum daha sert yükselebilir demiştim arkadaşlar. Ethereum ve Bitcoin tarafında buradaki direncin kırılması Ethereum ve bağlı altcoin'lere pozitif bir ayrıcalık sağladı. Fakat yine bir dirence geldik arkadaşlar. Buradaki gri bölgeye geçebilirsek eğer yine Ethereum'a bağlı altcoin'ler bir atak daha yapabilir. Fakat şu anda direnç bölgesindeyiz. Kritik bir noktadayız. Dediğim gibi hem ETF firmaları alım yapmıyorlar hem hafta öncesi gizli bir negatif uyumsuzluk var spot ve vadeli piyasalar tarafında. O sebeple şu anda kenarda beklemek bence daha mantıklı. Özellikle Ethereum Bitcoin'e karşı bu direnci geçemezse tekrardan başladıkları seviyeye dönebilirler. Ethereum grafiğinde günlerdir gösterdiğim seviyeler çok güzel çalışıyorlar. Aşağıda 3120, sonra 3170, sonra 3280, sonra 3400 çok önemli. Özellikle 3400'ü takip ediyoruz şu anda. Çünkü 3280 üzerindeyiz arkadaşlar ve en yakın direncimiz 3400.
Neden 3400? Günlük grafikte yükselen trend bayrak formasyonumuz var. Düşen bayrak formasyonumuz. Burada devamlı çalışıyor arkadaşlar. Ve günlük grafikteki destek ve dirençler daha sağlıklı çalışır. Fiyata daha güçlü tepkiler verebilirler. Şu anda yükselen trendin bayrak formasyonunun direncine baktığım zaman üst band bizlere tam 3400 doları gösteriyor. O yüzden yükselişlerde yukarıda 3400, aşağıda 3280 çok önemli. 3280 diğerlerine göre birazcık daha önemli. Çünkü bir süredir burası direnç olarak çalışıyordu. Dün gece burayı yukarı doğru kırdık. Eğer fiyat aşağı doğru düşerse bu sadece bir retest olur arkadaşlar. Ve 3280 dolar retest olarak Ethereum'a bir cevap verirse fiyat 3280 dolar üzerinde onaylanmıştır ve 3400 bir sonraki hedefimiz olur. Fakat 3280 dolar retest bölgesi olarak çalışmaz, destek olarak cevap veremezse aşağıda 3170, daha sonra 3120 dolar bir sonraki hedeflerimiz olur. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar.